Çok sevgili YouTube, bir başka video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Delta Force'un alfa testini göz gezdireceğiz. 6 Ağustos'tan beri benim severek oynadığım oyunlardan bir tanesi oldu kendisi. Hatta biliyorsunuz ki ben kanalda Battlefield 5 ve Battlefield 2042 çeken bir insandım. Battlefield 2042'yi ben tamamen sildim. Zaten oyun artık destek kesildi. Destek gelmeyeceği için bence oynamanın bir anlamı yok. Tabii ki oynayanınız vardır, ona da lafım yok. Ama ben Delta Force'u daha çok sevdim. Tabii ki ücretsiz bir oyun. Şunu söyleyebilirim, ücretsiz bir oyun olduğu için hileler çok olacaktır. Ama full sürüm çıktığında yapımcılar hilelerin önüne geçecek diye umuyorum. Şimdi Delta Force'da 3 tane mod var. Bir tanesi hikaye modu. Onu yan tarafa koyuyorum. Oyun çıktığında, full sürüm çıktığında hikaye modu açılacak. Bunun dışında bir tane Escape from Tarkov modu var. Onda da yine bir haritaya giriyorsunuz. Orada loot yapmaya çalışıyorsunuz ve loot yaparken ölmemeye dikkat ediyorsunuz. Bunun dışında bölge kontrol modu var. Şu an benim gireceğim mod. Ben bu modu daha çok seviyorum. Tabii ki öteki modu oynayıp bunu oynayıp oynamamak size kalmış. Ama bu mod benim daha çok hoşuma gidiyor. Bu arada gördüğünüz ekranda 7 tane karakter var. Her karakterin kendine ait özelliği var. Artık siz hangisini seviyorsanız onu oynayın. Ben taarruz oynuyorum. Taarruzda hem bomba atar var hem kendine ait skill'i var. 24 saniyelik bir adrenalin basıp hızlı koşmanızı yarıyor. Bir tane EMP bomba atar silah var, göstereceğim şimdi.
Our reinforcements are in position.
Bunun dışında öteki karakterleri zaten oynuyorsanız bilirsiniz.
Secure the sector.
Burada pek detaya inmeyeceğim. Ama tabii ki oyunun eksiklikleri var mı?
Alpha 1 has been compromised.
Vardır.
We'll make another stand here.
Burada eksiklikler varsa ya da benim gözüme şu battı ya da ben şunu daha çok sevdim derseniz yorumlarda buluşalım.
Hold the objectives as long as you can.
Bu arada kötü oynarsam kusuruma bakmayın.
They've sustained minimal losses. We cannot let the enemy break through.
Abi şimdi hop özel skillini bir kullanalım şunu. Gel bakayım abi. O bu arada biri bana sıktı ha. Nereden sıktı bilmiyorum. Ah be, alacaktım seni.
Enemy has fully taken Sector Alpha.
Ben nereden yiyorum onu? Bir dakika. Pozisyonum açığa çıktı. Devam.
Bu arada bana önerebileceğiniz bir silah var mı? Ya da Allah öleceğiz galiba. Alan dışına ölmeyeyim. Ölmeyeyim alan dışına. Kesin alan dışına öleceğim. Başkası vurdu ya. İnanılmaz.
Disregard of orders endangers lives.
Bu arada önereceğiniz silahlar var mı? Veyahut da şu sınıf daha iyi olur. Şunu oyna diyeceğiniz varsa yorumlar kısmında buluşalım. Oyun hakkında düşünceleriniz neler? Dediğim gibi güzel mi, kötü mü?
Hold this ground and make the enemy pay.
Şahsen ben bu oyunu oynadıktan sonra Battlefield'ı açıp yüzüne bakmıyorum. Öyle diyeyim size. Eğer ki alternatif bir oyun arıyorsanız ücretsiz ve Delta Force tam size göre.
Enemy assaulting one of our objectives.
Anam ne oldu lan bir an? Canım çok gitti benim ya. Şurada böyle pısayım. Şunu atayım. Bu arada bu video karşınıza çıktığında lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Bunlar çok çok önemli kankalar. Öleceğiz galiba lan. Hoppa öyle oturursun işte. Abi ya ben kendi bombama mı oturdum? Yo. Aldım mı acaba lan? Hiç de fark etmedim biliyor musunuz? Bir anlık bastım çünkü. Abi şu anlık 3 kill'deyiz.
Hold this ground and make the enemy pay.
İnşallah arttırırız. Abi öleceğim mi? Ha, birisini aldım sonunda orada ya. Hop birisini daha aldım. Güzel abi. Abi şu QE olayı çok güzel ya oyunlarda. QE olayı var ya. Rainbow oynayanlar varsa zaten aşinadır diye düşünüyorum ben.
Hostiles now control Bravo 1.
QE olayı gerçekten güzel. İçeri atalım.
The enemy is still strong, but this territory must remain ours.
O birisini aldık. Çok iyi abi. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Hoppa kanka sen ne yapıyorsun? Gel bakayım buraya. Oradan birisi daha geliyor. Gördüm onu. Ben önümü bir kapatayım.
Enemy have been pushed off Bravo 1.
O bizdenmiş.
Prepare for defense.
Pardon kanki.
Smoke screen support ready.
Güzel. B1 bizde. B1 bizde abi.
Ha, bomba bitti ya. Dur bakayım. Sen Allah. Alacaktım alamadım ya. Kaçtı. Şimdi şans sıkın. Hop. Hop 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 hop. Kanka ama öyle lak diye girersen kafana yersin. Ben bir şey diyeyim mi sana? Arkamızı kollaması lazım birisinin. Hop sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Kanka yardım etsen öleceğim ama. Burada ben ölürsem sen de ölürsün. Abi bak bir yardım etseydin orada. Onu da alacaktık, onu da alacaktık. Olmadı bu şimdi. Beni kaldırabilecek misin? Adamlar girmiş ki. Ama oradan güzel killer çıkardım ya. Ben neredeyim? Oo, ben liderim ya. Çok iyi. Ben hatta lider demeyeyim, birinci sıradayım.
Defend the objectives. Do not let them take this sector.
Şunu şöyle bir atalım. Okey. Ne oldu lan? Oğlum beni kim vurdu? Aa, ben onu görmedim ya. Şu böyle bir sen. Beni kaldırsanız kankalar. Oo, bu sefer zor. Zor abi.
Enemy attacking objective Bravo 1.
Abi bu oyunda hem taarruz hem tank oynamayı seviyorum. Hani sağlıkçıyı daha deneme fırsatım olmadı ama o da güzeldir eminim. Abi tankınıza başlarım. Tankı unutun bir kere. Tank, tank diye bir şey yok.
Enemy troops assaulting objective Bravo 1.
Oy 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 oy. Oy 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 oy. Vallahi yanlış yere attık bombayı ya. Benim attıklarım gitmiyor aslında. Neyse. Ben gidiyorum. Ya kanka sen oradaki adama bakmıyorsun, ben ölüyorum ya. Beni arkadaki vurmuş gerçi. Ama öndeki de demeye çattı bana.
They have more than 50% casualties.
Abi insanlar sağına soluna bakmıyor ya.
We must hold this area.
Ya hayatta en çok sinir olduğum şeylerden bir tanesi. Ne biliyor musunuz? İnsana böyle uyuz üzdürmesi. Gerçek hayatta insan öyle uyuz üzdürüyor ya.
We'll make another stand here. Hold the objectives as long as you can.
Böyle vurasım geliyor.
Direkt oteldeki misafirlere. Mıy mı yürüyorlar anasını satayım. En nefret ettiğim insan tipi. Bana belana. Bakarım belana sen ne yapıyorsun? Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Oğlum bir şeyler oldu. Allah. Yanlış yarattım. Kesin öleceğim. Oğlum helal lan. Ama benim cana ihtiyacım var. Cana ihtiyacım var. Benim şu an cana ihtiyacım var. Ya ben seni görmedim ya. Öyle boktan yerlere pusuyorlar ya, kafayı yiyorum ya. Bir de canım az. Abi bu harita
We lost control of our objective.
bana tam şey hatırlattı ya. Call of Duty'yi hatırlattı. Call of Duty'de böyle güzel haritalar vardı.
Defend the objective.
Şehir içi savaşları.
Do not let them take this sector.
Kadar.
Bravo 1 has been captured by enemy forces.
Adam göreceğiz mi bugün? Ben gidiyorum ya. Gidiyorum abi. Kendinize iyi bak. Aha. Lan. Lan. 2 kill aldık. Evet. Oğlum birisini... Ya oğlum o nasıl bir silah lan? Adam güzel vuruyor aslında, bir şey değil mi? Tabii ki benden iyi oynayan insanlar vardır.
We are moving to attack Bravo 1.
Belki siz de benden daha iyi oynuyorsunuzdur. Ona lafım yok ama silahlar ne bileyim. Bazen görmediğim yerden mermi yiyorum ya.
Defend the objective. Do not let them take this sector.
Abi adrenalin basalım hele ya. Koş abi. Burada ne yapıyorsunuz? Koşun abi. Oğlum ben neye takıldım? Ya Allah Allah. Öleceğim galiba abi. Kafayı yersin ya. Aha birisini aldım orada. Orada asist vermişiz bu arada. Abi 5.
Enemy attacking objective Bravo 2.
sıraya çıkmışız ama birazcık da bir dakika lan, yanlış aldık ya.
The enemy is severely depleted, at only a quarter strength.
Silah, vallahi silah yanlış aldık. Hatta sınıfı yanlış aldık. Silahı değil de birazcık da tank oynayalım diyecektim. Size tankı göstereyim diyecektim. Oğlum o ne?
Initiating assault on Bravo 1.
Özel mi kanka bugün polis mi çağırıyor?
Enemy has neutralized Bravo 2.
Burada adam vardı değil mi? O adam nereye gitti? Sen ne yapıyorsun? Öleceğim.
The enemy is on the brink. Our victory is within reach.
Burayı aldık abi. Abi 20 kill şu anlık güzel. Hop tamam.
We have conquered Bravo 2.
Bura bize. Şimdi B1'e go. Hadi hemen basalım da ölmeyelim be. Tek benim için sıkıntı oldu. Oğlum ne oldu lan?
Incoming artillery. Destroy the enemy.
Abi beni koruyun ya. Of. Ondan gelmiş.
Artillery ready for barrage.
Şimdi ne dedik? Sınıf değiştireceğiz dedik. Tank sınıfına bir geçelim. Support sınıfına bir geçelim. Buna da güzel bir scope taktım.
We'll make another stand here.
Kaç x olduğunu hatırlamıyorum ama bu da iyi.
Hold the objectives as long as you can.
AK. AKS diyelim hatta buna.
Outstanding work, team.
Hop güzel.
Our defensive position holds strong.
Abi oyun hızlı bitti. 13 dakikalık güzel çıtır bir video.
Mission accomplished with distinction.
Gayet benim eğlendiğim bir maç oldu. Tabii ki yerli yersiz saçma salak ölmüşlüğüm vardır. Umarım bu video karşınıza çıktığında videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Bunlar çok çok önemli. Bu oyun hakkındaki düşüncelerinizi aşağı tarafta yorumlar kısmında belirtirseniz de çok çok mutlu olurum. Oyun güzel, ücretsiz ama bir oyun ücretsiz olduğunda biliyorsunuz ki hileler de çok olur ama şu an test aşamasında olduğu için, hatta test aşamasında olmasına rağmen Battlefield'ı hala geçmiş bir oyun. Tabii ki bir Battlefield veya da Call of Duty olamaz ama 2042'den daha çok sevdiğim bir gerçek. Belki siz de 2042'den daha çok seviyorsunuz ve hatta 2042'yi savunan insanlar da olacaktır. Bundan eminim. Ama bence Delta Force olmuş. Şu an olmuş yani. Eğer ki imkanınız varsa zaten ücretsiz indirip oynayabilirsiniz. Tabii ki teste kaydolmanız lazım bunun için. Bilginiz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.